Okay, she gone every single night.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar orman izni çıktı pazartesi gününe kadar, toplam 5 gün. Sabah 3'te 3-4 gibi kalktık gittik. Şuranın manzarasına bir bakın ya. Kalktım gittim, bir dönüm götürdüm şimdi odunu. Şimdi ikinci dönüm gidiyorum arkadaşlar. İlk dönümde çok bir şey yoktu. Direkt yükledim gittim. Böyle odun çekme falan biraz daha aksiyonlu şeyler olursa çekip atacağım arkadaşlar. Zaten toplam 5 gün. Şöyle çalışma alanına gidene kadar size şöyle bir ormandan daha çok doğanın güzelliğini sonbahara doğru göstereyim. Bu sene şu yollar yaptırmışlar arkadaşlar, sağ olsunlar, ama yapan kişi çok mu acemiydi neydi bilmiyorum. Biraz ya da baştan sağma yapmış gibi. Çukur, tümsek. Biraz kötü yani. Geçen seneden videolarımı izleyenler olur illaki. Geçen sene ormanda neler yaşamıştık bilirler. Bu sene bakalım neler yaşayacağız. Vallahi ilk götürdüğümde hiçbir şey yaşamadık. Direkt yükleyip götürdüğümüz için bir şey çekmedim. Şimdi ağaç falan çektirmek olursa onların videolarını çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Mesela şurası bayağı bir çukur. Rampayı çıkarken burada gaz kesmek gerekiyor. Yüklü motora da, yüklü traktöre de zorlamış oluyor. Burayı hemen bir doldurayım istedim. Şöyle, şu büyük müdür? O biraz büyük gibi. Lan öyle taş da yok ki koyalım ha. Doğru düzgün. Mesela buradan şu taşı çıkarmış. Ama şu toprağı verebilirmiş yani mesela buraya. Büyük.
Buradan sadece ben gezmiyorum ama hayrına düzeltelim işte. Şu biraz kötü oldu ya. Heh. Hiç yoktan pat diye düşmez. Kaçacak yer de yok. Bu taraf toprak, o taraf taş. Bak düşmedi. Arkadaşlar YouTube'da kısa bir video var. Traktöre iki tane römork bağlamış gidiyorum. Orada gittiğim yer burası işte. Hemen ormanın dibinde bir çayırlık alan var şöyle. İşte buraya geldim iki tane römorkla odunu götürmek için. Burası benim değil, bir arkadaşım. Diğer Ferguson olan arkadaşım. Ama işte yardım için gelmiştim. O da makine, balya makinesini falan getirdi. O şekilde. Römorkun lastiklerini daha yeni değiştim arkadaşlar. 2 gün önce sıfır lastik taktım. Yeni oldukları için biraz fazla sallıyorlar. Taş çekiyordum. 6 dönüm taş çektim de. Taş çekerken eski lastiklerim 14 yıllık lastikti. Çoktan şey geçmişti yani aslında. Çok bile dayandılar. Yine aynı marka lastik aldım. O işte taş çekerken lastikler yarıldı, patladı ortadan. Ben de sıfır lastik aldım çünkü ormanda öyle bir şey olsa ben burada ne yaparım? Yapması bir dert. Hadi yaparız, yapmakta sıkıntı yok da çok zamanımızı alır. Bu yüzden dolayı da geç kalırız. Zinciri biraz kısalttık, üst çekiye aldık. Biraz da şurada bir rampa var. Oğlum bazen çok kötü şey yapıyor ha. Dalları falan takılıyor ya. Şurada bir rampa var. Biraz da çamur orası.
Baba, çayıra mı döneceğim? Diğer ağacı da getiriyor ya. O yüzden zorlandı. Şu benzin, şu yağ, şu kuyruk milinin oradakiler de benzin yağ. Şimdi şu stil 70'lik motora bir yağ benzin doldurayım. Sonra bu büyük ağaçlara bununla girişeceğiz. Yarın kardeşim geliyor arkadaşlar da. O gelince dış çekimlerde yaparız. O dışarıdan çeker. Bunlar çekmiyor vicdansızlar. Bunun da deposu bayağı büyük, alıyor bayağı. Benzin koyduktan sonra şöyle biraz bu fazla da dökeceğim geriye. Şunu az şöyle, biraz bir yağ koyuyoruz benzine. İki zamanlı motosikletler de böyle. Benzinle yağ katıyor. Umarım sesim duyuluyordur. Kalanını dökeyim. Şimdi bunları yerine koyayım. Ayak altında. Lan sen buradan çıkmadın mı?
Evet arkadaşlar. Çektiğimiz yerde yükledik. Diğer Ferguson da yüklendi. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Sesi dinleyin. Ciğer ciğer. Bir de bu kameranın mikrofonu çok iyi alamıyor, yoksa yani o duyduğunuz sesten kat kat daha güzel bir sesi var. Kameranın mikrofonu anca o kadar alıyor. Fazla desibel gelince bozuyor sesi. Güzel. Onun kornası daha iyiymiş. Bizim melodili de o da büyük büyük havalı ya, çok benim de havalı da. Onunki tabi kamyon kornası.
Kimdir abi o bu?
Kamyon var ya. Ağaca vurdun dayı. Ha, bu kamyonlar da çok sağlam ha. Baksana nerelere çıkıyor. Kasa çelik tabi. O gelmesin ya. Gelme gelme, burada yer yok ya.
Tamam.
Gel geri geçsin abi bir baba. Getir Ayfe'mi geri. O dayı oraya çıkacak. O kamyon da oraya çıkacak. Dön hadi ki nereye kırıyorsun? <laughs>
Kimdir bu?
Efsane geri geliyor. Daha önce römork kullanmamış ki.
Ben de Türk müyüm?
Ters tarafa kırıyor. Adam pick-up'la nasıl geri geliniyorsa aynı geliyor. Arkadakini hiç katmıyor herhalde. Böyle kırıyor direkt. Daha yine geri gelemedi.
Kimdir abi? Git dedim.
Geçmekten ne hale koymuş camı. Şuraya da bir kamyonla getirin de dökün ya. Allah'ım ya. Belediyenin kamyonları geziyor, döksünler ya. Burası da köy yolu. Burası da kullanılan bir yol. Sadece odun için değil, kum getiriliyor. Yani devamlı kullanılan yol burası da.
Efsane kaçıyor ya. Düz oldu mu? Oo! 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 Geliyor onlar da. Yapıştırayım da gelemesinler. Anam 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 anam. İşte ara kenar şöyle çukurlar.